Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Arkadaşlar inşallah bundan sonra sizlerle birlikte Visual Basic Net 2008 derslerini birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Bakın şurada bir not da yazdık. Dedik ki yeni projelerle sizlerle birlikte olacağız. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Studio.net 2008'i göreceğiz. Şimdi bakın şöyle bir not hazırladım. Visual Studio.net kurulum için gerekli olanlar. Şimdi arkadaşlar bakın ilk olarak ne diyeceğiz? İşletim sisteminden şöyle başlayacağız. Bakın 95, 98 ve Millennium işletim sistemlerine arkadaşlar Visual Studio.net kurulmaz. Arkadaşlar şöyle Visual Studio.net kurmak için şöyle diyelim. Şunlar arkadaşlar şu işletim sistemleri arkadaşlar kullanılır. Nedir? Windows Server 2003, Windows XP SP2, Windows 2000 ama arkadaşlar şöyle SP3'e yükseltilmiş olmalı. Bunların yanı sıra arkadaşlar son zamanlarda çıkan bir işletim sistemi var, Vista. Vista'ya da arkadaşlar Visual Studio.net yüklenebilir. Şimdi gelin şöyle ne yapalım? Gerekli olan arkadaşlar bilgisayar donanım için gerekli olanları şöyle bir görelim. Bakın şuraya yazdığımız tabi nedir şunlar? Bakın şu Visual Studio.net 2003 için şöyle en az arkadaşlar 128 veya 250 MB bellek gerekir. Tabi bunun yanı sıra tavsiyemiz arkadaşlar 512 RAM veya 1024 ya da daha yukarısı. Ve arkadaşlar hard disk olarak şöyle 4 GB boş alana ihtiyaç vardır. Tabi bizim tavsiyemiz nedir arkadaşlar? 10 GB alan olursa daha iyi olur. Çünkü neden? İşletim sistemi olacak, araç programları, Visual Studio.net işte en aşağı 10 GB alan veya daha yüksek. Şimdi bakın şurada CPU diyor. CPU dediğimiz nedir? İşlemcidir. İşlemci arkadaşlar en aşağı 450 MHz olmalı. Yani işte şöyle işlemci de arkadaşlar 450 MHz olmalı. Tabi bizim tavsiyemiz nedir arkadaşlar? Celeron 1800 ve daha yukarı işlemciler. Günümüzde işte Core Dual işlemciler çıktı. Yani çift çekirdekli işlemciler çıktı. Bunu tavsiye ediyoruz. Şimdi bakın şurada gerekli olan ekipmanlar işte işletim sistemlerini şurada söyledik. Şimdi gelin şöyle ne yapalım? <clears throat> Visual Studio.net 2003 kurulumu şöyle görelim. Bakın şurada ne diyor? Diyor ki ISS'yi kur. Bakın ISS'nin kurulma yolu şöyle. Şimdi gelin şöyle ne yapalım? ISS'yi şöyle elimizden şöyle bir kuralım. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle bilgisayarımı tıklıyorum. Araçlar, klasör seçenekleri, görünüm. Ne diyorum arkadaşlar? Denetim masasını bilgisayarımda göster. Uygula. Tamam. Bakın denetim masası geldi. Buradan ne yapıyorum? Program ekle kaldır. Windows bileşenlerini ekle kaldır. Bakın şöyle.
Bakın arkadaşlar. Windows bileşen ne geldik arkadaşlar? Windows bileşenlerine. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada Windows XP SP2 CD'sini takacağız arkadaşlar. Şurası normalde ne gelir? Şöyle boş gelir. Şurayı işaretleyeceğiz. İleri deyip ISS'yi kuracağız. Şimdi ISS'yi kurduk. Güzel. Şimdi devam edelim. Şöyle. Şuradan devam edelim. Bakın diyor ki nedir işte Visual Studio.NET'in kurulumu. Şimdi 2003 için şöyle yapacağız. Şöyle bakın ne yapıyorum. Visual Studio.NET birinci CD'yi şöyle takıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle kuruluma geçiyor. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın şurada ne diyor? Şurada şunu diyor arkadaşlar. Şuraya şöyle bir tıklayalım. Bakın. Şuradan şuradaki düğmeye basıyorum. Benden ne istiyor? Component CD'si. Component CD'si değil nedir işte arkadaşlar? Şu Front Page Server Essentials, J Sharp ve Framework'un olduğu CD. Arkadaşlar şu üçüncü CD'dir. Ne yapıyorum? Üçüncü CD'yi şöyle şuradaki ekranı kapatmadan arkadaşlar üçüncü CD'yi takıyorum. Şimdi üçüncü CD'yi taktık arkadaşlar. Şimdi okumasını yapıyor şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar buradan ne diyorum? Buradan şuradan browse diyorum. Bakın. Şöyle neyi gösteriyorum? CD'yi gösteriyorum. Şuradan ne diyorum? Tamam diyorum. Ve sonra ne diyorum? OK. Şuradan ne diyeceğim arkadaşlar? Şuradan şurayı seçiyorum ve continue diyorum. Şunları kurmak istiyorum. Ne diyorum? Install now. Bu bittikten sonra arkadaşlar şurada bir yazı çıkar. Done yani uygula. Onu uygularız arkadaşlar. Şöyle ondan sonra şöyle karşımıza şöyle pencere gelir. Şöyle evet diyelim. Tabii ben kurduğum için arkadaşlar 2008'i burada 2003'ü yeniden kurmuyorum.
Onu da kurduktan sonra arkadaşlar şöyle şurası nasıl olur? Şurası arkadaşlar şuradaki gibi aktif şekilde görünür. Ondan sonra arkadaşlar ne yaparız? Birinci CD'yi takarız. Ve şurayı ne yaparız? Tıklarız. Ne olur? Birinci CD'nin arkadaşlar ne yaparız? Kurulumuna geçeriz. Şöyle birinci CD'nin kurulumu bittikten sonra arkadaşlar şöyle ikinci CD'yi takmamızı ister. İkinci CD'yi de takarız arkadaşlar. Ve kuruluma devam ederiz. Şimdi bakın şöyle. Ne oldu şimdi? Visual Studio.NET 2003'ün kurulumunu gördük. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir CD'mizi bir bilgisayardan bir çıkaralım arkadaşlar. Ondan sonra bakın arkadaşlar işte 2005 kurulumu var. Şimdi arkadaşlar 2005 kurulumu da şöyledir. Fazla zor bir tarafı yoktur. İşte bir DVD şeklindedir. DVD'yi takarız. Şöyle ileri ileri deriz. Kurulum olur arkadaşlar. 2008'in kurulumu da aynıdır. Şöyle CD'yi takarız. İleri ileri deriz arkadaşlar. Kurulum otomatik olur. Peki şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Bu Visual Studio.NET'in ücretsiz olanı var mı? Evet var. Peki ücretsiz olanı nasıl bulacağız? Bakın şurada. Tabii arkadaşlar bu sayfayı açmadan önce ne yapacağız? Silverlight dediğimiz arkadaşlar bir paket program var. Onu kuracağız. Şöyle onu kuracağız ki arkadaşlar Silverlight'ı şurada ekranda <clears throat> gelen arkadaşlar animasyonu görmek için. Bakın arkadaşlar şimdi şurada bir animasyon çıkacak. Aslında bizim animasyondan da fazla bir işimiz yok. Bakın animasyon geliyor. İşte bu şu. Bu animasyon arkadaşlar görünmesi için ne yapacağız? Silverlight'ı kuracağız. Şimdi bakın şöyle. Burada arkadaşlar biz ne yapacağız? İşte dedik ki Visual Basic 2008. Şimdi bakın şuradan ne diyorum? Şuradan dili seçiyorum. English diyorum. Yani İngilizce. Şuradan download diyorum. Kaydet. Ne yapsın arkadaşlar? Şöyle masa üstüne şöyle kaydetsin. Şimdi bakın arkadaşlar masa üstüne kaydetti. Şuradan kapat diyorum. Şöyle bakın masa üstüne. Şunu arkadaşlar şöyle çift tıklıyorum. Çalıştır diyorum. Bakın şimdi arkadaşlar benden şunu istiyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu da şöyle tıklayacağım arkadaşlar. Şöyle bir siteye gidecek. Microsoft'un kendi sitesi. Bana yani diyor ki şu Windows şuradaki arkadaşlar şurada var ya arkadaşlar Visual Studio 2008 Service Pack 1. Şunu arkadaşlar ne diyor? Kur işte. Buradan ne diyeceğim? Şuradan English seçeceğim. Şuradan download diyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bakın download diyeceğim. Kaydet. Ne işte masaüstüne.
Bakın masa üstüne kaydetti. Şimdi ne yapalım? Şunları bir aşağı indirelim. Bakın şöyle. Exit setup. Şuradan no thanks diyelim. Bakın şimdi şuradan ne yapacağım? En başta şunu kuracağım. Çalıştır. Bakın geldi. Buradan arkadaşlar işte next diyeceğim. Şurayı işaretleyeceğim. İleri ileri diyeceğim. Kendi kendine işte arkadaşlar otomatik bir şekilde interneti kullanarak arkadaşlar ne yapacak? Kurulumu yapacaktır. Şimdi bu derste de arkadaşlar neyi gördük? Şöyle diyelim. Şöyle bakın. Şurada arkadaşlar ne yaptık? Visual Studio.NET 2008'in kurulumunu gördük. Şimdi biraz önce bizim yaptığımız arkadaşlar Express Edition, yani ücretsiz olan kurulumunu gördük. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar Visual Basic Net'i arkadaşlar göreceğiz sizlerle. Orada arkadaşlar giriş için birkaç kod yazdıktan sonra arkadaşlar Visual Basic Net'e giriş yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.